Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi bu battaniyemi bitirmiştim arkadaşlar. Kenar örneği yapacağım, yapmamıştım. Şimdi onu paylaşacağım sizinle. Ee, önce kenar kenarından şöyle e, mor ipimle şu şekilde şu aralardan batarak sık iğne yaptım. üç zincir şu aralara sık iğne yaparak şöyle bir düzleştirdim kenarı. Yani tam düz olsun diye. Üstüne de şu şekilde trabzan yapıyorum. Şöyle biraz yaptım yarıya kadar. Ondan sonra sizinle paylaşayım biraz. Ondan sonra üstüne bir sıra daha örnek yapacağım arkadaşlar. Bu örneğe hepsi, bu tekneye çok örnek gitmiyor. Yani kenar örneği. O yüzden biraz daha böyle şatavatsız olan, daha gösterişsiz olanları seçiyorum. Şimdi şöyle şu aradaki şeylerin içine e, yaptığım o yuvaların içine üçer tane pembe ipimden trabzan geçtim bütün bir sıra boyunca. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Bütün köşeleri dolaşacağım böyle. Köşeye gelince de aynı, yine köşede de aynı. Hiç artırmayın. Hepsine üç üç batıyoruz. Öyle olunca etraf şeyin battaniyenin kenarı daha düzgün duruyor. Bu şekilde bir sıra gidersem hem şu sık iğnem topluyor, çektirmiyor yani bu yanını. Daha güzel toplu durmasını sağlıyor. Şu alttaki bir sıra. Şu mor sıra. Çok da böyle şey örnek seçmedim. Kalın bir örnek seçmedim. Önce bir sıramızı bir gidelim arkadaşlar. Ondan sonra diğer şeyimde görüşelim. Şimdi ben şu köşeleri şu şekilde arkadaşlar, tam tepeye battığım için sık iğnemiz tam şu tepeye şu şekilde gayet düzgün duruyor. Yani bütün köşeleri o şekilde yaptım. Ee, sık iğnenizi tam şu köşelere batın arkadaşlar. Tam şu köşeye. Şöyle de olduğu zaman çok düzgün durdu. Şöyle çektirmiyor. Gayet de düzgün durmasını sağlıyor bu üstündeki trabzan. O yüzden bu alt sırayı önemseyin arkadaşlar. Alt sıra çok önemli. Yoksa battaniye örneğinizi çok da güzel yapsanız, alt sıranız kötü duruyorsa o battaniyenizin örneği göstermez kendine. Şöyle bakabilirsiniz. Moru tam tepeye battım. Şu şekilde. Kenarlarına da böyle aralara, aralardaki ilmeklere gördüğünüz gibi Üçer zincir çekerek battım. Şimdi arkadaşlar burayı tamamlayayım. Örneğimizde görüşelim. Şimdi arkadaşlar şöyle ördüm. Bütün bir kenarı. Buraya dakikada ben ortadan başlamıştım. Ortadan çok belli olmuyor. Köşeleri düzgün olsun diye. En sonunda yapayım, birleştirelim beraberce. Ondan sonra kenar örneğimi yapacağım. Şimdi şöyle olduktan sonra şuradaki en son trabzanımın tepesine şöyle yaptım. Birleştirdim arkadaşlar. Şuradan bir, iki, üç tane zincir çektim. Tam şuradaki araya bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Şu şekilde burayı dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş. Ben beş doldurdum, dolgun olsun diye ipim biraz ince. dört de doldurabilirsiniz. Şöyle şuraya bağladık. bir, iki, üç. Yine üç zincir. Şuradaki araya bir tane trabzan. üç zincir. Bu şekilde. Örneğimi biraz küçük bir örnek yaptım. Kenar örneği. Battaniyem büyük oldu çünkü. Ee, çok da büyük örnek yapmak istemedim. Ee, ipim de ince olduğu için ince bir şey daha düzgün, iyi olur diye düşündüm. Battaniyem de çünkü ince zarif oldu. Şu araya şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç. Tekrar yapalım. Aralarda üç, çıkarken de üç, dört, şöyle beş. Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Şu araya şu şekilde batıyorum. Örnek buna şık durduğunu düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yazarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Bir tane daha yapalım. Sonra kenarlar göstereceğim. Bitmiş halini zaten resimde paylaşacağım sizinle. <clears throat> bir, iki, üç tane zincir. Buraya bir trabzan, aralara bir, iki, üç tane zincir çektim. Trabzanın içini beş tane dolduruyorum.
Çok kolay bir kenar örneği. Şık duruyor bence. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani çok da çektirmesini istemiyorum. Çok da böyle bol bol sarkık sarkık durmasını da istemiyorum. Kenar örneği çok önemli. Kenar örneği, kenarı şey olursa, bozuk durursa bütün battaniyenizin şekli şemali bozulur. Şu üçlüleri geçmemin, alttaki sık iğneyi geçmemin sebebi de böyle sabit olsun, yani böyle çektirmesini istedim. Onun için öyle geçtim. Mutlaka bu örneklerde şu alt örneğe bir çekseniz iyi olur. Daha düzgün durmasını sağlıyor. Şu şekilde bir örnek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Ee, abone olursanız, yorumlarınızı, beğenilerinizi atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. İnşallah kanalım sizin sayenizde büyüyecek. Daha da iyi yerlere gelecek. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.